Orman arazilerinin değeri, korunması, organizasyonu, çeşitliliği, yönetimi ve çevre üzerindeki etkileri açısından Karadağ ormanları Avrupa'nın en iyi ormanları arasında yer almaktadır. Ülkede ormanlık alanların üçte biri üretimde hammadde olarak kullanılabilmektedir. Ormanlar altı yüz yirmi yedi bin yüz altmış sekiz hektarlık yer kaplamakta ve ülke topraklarının yüzde elli dokuz kadarını oluşturmaktadır. Ülkede bulunan ormanlar dağılım ve türlerin çeşitliliği açısından ülke üç bölüme ayrılmaktadır. Akdeniz sahili, yerleşim yerleri ve karasal dağ bölgesi. Gerçek ekonomik getiri üçüncü bölüm olan karasal dağ bölgesinden sağlanmaktadır. Ormanlar ve orman arazilerinin yüzde altmış yedisi devlete, yüzde otuz üçü özel sektöre aittir. Karadağ ormanlarında toplam stok yüz on dört virgül yedi milyon metreküp olarak tahmin edilmektedir. Bunun yüzde kırk biri iğne yapraklı ağaçlar ve yüzde elli dokuzu ise yaprak döken ağaçlardır.